Gökay Başkan gelecekti ama bugün onun da denk geldi. Fernas İşçileri çok önemli bir toplantısı var. O yüzden ben vekalet ediyorum. Böyle dostlara karşı konuşmak daha heyecan verici bir şey. Düşmanla karşı karşıya olunca konuşmak daha kolay. Bir hatam olursa affınıza sığınıyorum. Aynı şeyi Gökay abiye de söyledim, hata yapabilirim diye. Bağımsız Maden İş ve burada hani konuşan sendikaların çok özel örnekler olduğunu hatırlatarak başlamak istiyorum. O yüzden hani sendikalarla olur bu iş gibi bir duyguya kapılan bir arkadaş varsa olmayacağının da altını çizerek başlayayım. Çünkü burada konuşan sendikalar da biz de dahil olmak üzere ve bütün direnişler çok büyük bir olanaksızlık içinde gerçekleşiyor ve çok çok özel örnekler. Yani son derece inada dayanan, iradeye dayanan, bütün olanakların tüketilmesine dayanan filan çok özel örnekler. O yüzden belki yani bu toplantının doğrudan konusu olmayabilir ama buradan çıktıktan sonra bunun üzerine düşünmekte fayda var. Yani bu mücadeleler aslında kendi başına kazanmak, kaybetmekle filan hani sınırlı bir çerçevede anlam ifade ediyor ama toplamda güçlendirilmeye ihtiyacı var. Bunun hani bu kıt olanaklar içinde olmayacağı kesin gibi görünüyor. Ben hani bu şeyin gündem açısından Fernas direnişi bir sürü açıdan çok özel bir örnek. Önce o kısımlarını anlatayım. Birincisi patronun doğrudan bir AKP milletvekili olması sebebiyle özel bir örnek. Bütün direniş boyunca ifade ettiğimiz gibi bu insan yasa yapma yetkisini elinde tutan, özellikle de iktidar partisinin vekili olduğu için yasa yapma yetkisini elinde bulunduran bir insan. Ama bu ona yetmiyor. Kendi iş yerinde de yasayı çiğneme yetkisini talep ediyor. Daha doğrusu fiilen gasp ediyor, yani bunu kendine hak görüyor. Ama yetmiyor, bunun onursuzluğuyla yaşamak istemiyor. Yani hak yemek, adil olmamak, eşit davranmamak onursuz davranışlar olduğu için onur da satın almak istiyor. Mesela çocuklara burslar dağıtıyor, ailelere yardımlar yapıyor filan. Yani doğal olarak bunlar bu fani dünyanın bütün her şeyini istiyorlar. Yani patronlar her şeyini istiyorlar. Bunu bazen biri başka vekiller aracılığıyla yapabilirler. Bazen kendileri doğrudan vekil olarak yapabilirler. Vakıflar aracılığıyla yapabilirler ya da ilginçtir sendikalar aracılığıyla da yapabilirler. Bunu sadece sarı sendika falan işçi alanındaki şeyler için söylemiyorum. Ferhat Nasıroğlu ile ilginç ortaklıklarımız var. Kendisi de bir sendikanın yönetim kurulu üyesi, Maden İşverenleri Sendikası'nın yönetim kurulu üyesi. Bizimle aynı yıl 2018'de kurulmuş bir sendika bu. Yani kendisi anayasanın 51. maddesinden sonuna kadar faydalanmış, başına hiçbir şey gelmemiş. Aynı zamanda yasa önerileri veriyor. Asgari ücret biliyorsunuz yeraltı maden işletmelerinde çift asgari ücretten düşük olamaz. Kömürde çalışanlarda. Bunun acilen bir ücrete, 1,5 ücrete, asgari ücrete düşürülmesiyle ilgili yasa teklifleri veriliyor. Bunlar mecliste rahatça tartışılabiliyor. Orada basın toplantısı yapma hakkı var. Biz bunları elde edebilmek için kilometrelerce yolu çıplak ayakla yürümek zorundayız.
Bunların yani bu bütün yetkilerin ona sağladığı imkanlardan faydalanmanın onursuzluğu patronları deli ediyor. Yani bunu da onuru da adaleti de işte eşit davranmanın bütün olumlu kisvelerini de kendilerine istiyorlar. Bunun için de işçi sınıfını kandırabilecek, onu oyalayabilecek, manipüle edebilecek her şeyi devreye sokuyorlar. Bu 3 aşağı 5 yukarı, hani bütün örnekleri dinlediğiniz 3 aşağı 5 yukarı her yerde aynı şekilde işliyor. Buradaki yani özelliklerden bir tanesi onun milletvekili ve bir sendika yöneticisi olması. İkincisi burası bir ne diyeyim, yani bu az önce bahsedilen, ilk oturumda bahsedilen işte OSB'ler, özel endüstri bölgeleri gibi Soma dediğimiz yer aslında Soma Havzası, yani Soma, Kınık, Akhisar, işte bu Savaştepe, yani burası aslında idari olarak 3 farklı bölgenin çeşitli ilçelerinin aynı üretim zinciri etrafında bir araya getirilmiş halleri. Burası zaten fiilen bu patronlar tarafından yönetiliyor. Yani Soma o açıdan da Fernas direnişi bu anlamda özellikli bir şey. Aynı şey Antep için de geçerli ya da İstanbul'da da herhalde işte DGDS'nin en son direndiği Esenyurt için de geçerli. Buralar fiilen patronlar tarafından yönetiliyor zaten. Biz hani Fernas'ın önüne, holdingin önüne buraya Ankara'ya ilk geldiğimizde onu ifade etmiştik. Yani bunlar tanrılar, yani Fernas tanrıları, TÜSİAD tanrıları, Kömürder tanrıları ve o hangi alanda üretim yapılıyorsa o üretim alanına özgülenmiş patron birliklerinin yarattığı tanrılar ve bunların fanilere bazı görevleri var. Bazı görevler veriyorlar. Çalışacaksınız, çalışırken öleceksiniz. Ölünüzün arkasından aileler koşturmayacak, dava açmayacaksınız, yani hiç direnmeyeceksiniz filan gibi. Bunları ne kadar uygulayabilirlerse bunun, yani bu kader dedikleri şey bu işte, yani kader böyle yazılıyor. Doğal olarak bu Soma etrafında gelişme, Soma'da gelişmesinin de bu direnişi özellikli bir hale getirdiğini söyleyebiliriz. Üçüncüsü de tabii ki hani övünülecek bir şey değil ama yüzlerce kilometreyi maden işçilerinin beraber yürümesinde, yalın ayak yürümesinde, işte Kurtuluş Parkı'nda geceli gündüzlü taşın üstünde yatmasında ve aslında Türkiye'de maden işçilerinin kendi tarihinde de, genel olarak işçi sınıfının işçi hareketi tarihinde de örnekleri bulunan işte açlık grevi gibi ya da hani böyle daha yani son çare eylemler gibi bazı eylemleri tekrar güncellemesi, tedavüle sokması gibi bir özelliği de var. Biz yani şu anlamda bu üç başlıkta mesela daha da arttırılabilir özellikli bir direniş. Ama Fernas direnişinde ben sonradan takip ediyoruz tabii böyle şeyleri. Fernas direnişinde böyle çok olumlu özellikler atfederek marjinalleştirmek de kamuoyunda yapılan bir şey. Evet, Fernas işçileri çok cesur davrandılar, çok iradeleri kuvvetliydi, çok defa tehdit edildiler, satın alınmaya çalışıldılar.
Aileleri tehdit edildi, onlarca kez gözaltına alındılar. Yurt dışı çıkış yasağı, haftalık imza kontrolü vesaire gibi adli kontrollere tabi tutuldular. Belki onlarca dava açıldı haklarında. Biliyorsunuz bir de bu şey değil, yani genel olarak mücadele etmek gibi bir şey değil. Doğrudan birine ya da bir şirkete karşı mücadele etmenin doğrudan hedef haline getiren yanları da var. Tamamını yaşadılar. Ev hapsi istendi haklarında, sendika başkanının örgütlenme uzmanı da dahil olduğu. İş yerine yaklaşmama cezası aldılar. İşte açlık grevi yaptılar, yürüdüler filan. Doğru, bunlar çok hani kahramanca şeyler, bunlara karşı direnmek. Ama şu an Türkiye'nin neresine giderseniz böyle kahramanlar bulabilirsiniz. O zaman soru tersinden şu: bu kadar çok kahramanın olduğu bir yerde bu mücadeleye destek olmak isteyen, bu mücadeleyi önemseyen, odağına alanlar ne yapıyorlar? Yani ben mesela cesaret konusunda bizim de öyle bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. En azından burada konuşan mücadeleci sendikaların, işte bu konferansı düzenleyenlerin ve dostlarının bir cesaret problemi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden belki problem başka bir yerde olabilir. Yani bir problem varsa çözülmesi gereken bir ciddiyet sorunu var. Yani bunu şimdi şeyi de hani havayı da olumsuz kılmak istemiyorum ama genel olarak bir ciddiyet sorunu var. Bu ciddiyetin de, ciddiyetsizliğin de altında şöyle bir şey var. Bizim söylediğimiz her şey, yani eğer öncüysek, sendikal alanda da olabilir, siyasal alanda da olabilir, toplumsal alanda da olabilir. Eğer öncüysek, iddiamız buysa, eğer bir direnişe, bir gruba, bir toplumsal örüntüye önderlik yapacağımızı ya da yaptığımızı iddia ediyorsak çok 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 ciddi olmak zorundayız. Bu ciddiyet de yani sözümüzü söylerken de ciddi olacağız, eylemimizi ortaya koyarken de ciddi olacağız ve eylemimizin sonuçlarına katlanırken de ciddi olacağız. Doğal olarak önerdiğimiz şeyleri ciddiyetle önereceğiz, ciddiyetle ele alacağız ve ciddiyetle sonuna kadar götüreceğiz. Şimdi yani Fernas direnişi, yani şunu söylemek zorundayım galiba. Fernas direnişinin bütün talepleri kabul edildi. Yani kabul edilmemiş hiçbir talebi yok. İşçiler 53 gün mücadele ettiler. 2 gün müzakere ettiler. Saatlerce süren toplantılara katıldılar. 5 kişilik bir işçi heyetinin karşısına avukatlarıyla, İK'cılarıyla, patronlarıyla, patronlarının çocuklarıyla çıktılar. Yani son derece profesyonel bir ekiple. O müzakereden de başarıyla çıktılar ve bütün taleplerini kabul ettirdiler. Sonra kamuoyundaki tartışmaya bakıyorum, tabii bir yandan bu överek marjinalleştirme işi var. O sorumluluktan kaçmak için o kısmı anlattım. Türkiye'de çok kahraman var. Bu kahramanları örgütlemek için varoluş konumunuzu değiştirmeye ihtiyaç var. Yani bu insanların yanına gitmeye, yanında olmaya ihtiyaç var. İkinci kısım da şu. Bunu küçümsemeye yönelik bir şey var, duygu var. Yani ciddiyet burada devreye giriyor. 53 gün, 55 gün mücadele eden işçiler tabii ki müzakere sürecinde son derece ciddiyetle yürüttüler. Bu bir gazeteye manşet atmak ya da bir tweet atmaktan farklı bir şey.
Doğal olarak bu işçilerin bu kadar ciddiyetle yaklaştığı bir mesele, yani bir işçi sınıfının mücadelesi meselesine buna emek vereceğini ya da verdiğini iddia eden öznelerin de aynı ciddiyetle yaklaşmasını umuyoruz. Belki hani Abdü daha iyi bilir. Seydişehir örneğinden de arkadaşlar çok etkilenmişlerdi. Kendisi gitmişti. Yani ben de gittiğim yerlerde çok etkileniyorum. Ama bunların oraya özgü olmadığını bilmek etkileyiciliğini düşürüyor olabilir. Ama insanda bu iş olabilir duygusunu arttırıyor. Şimdi burada yani toparlamak açısından Sıddık abi vardı ilk görüntülerde. İliç'te Sarı Sendika'dan kurtuldular ve hani kitlesel olarak Bağımsız Maden İş'e üye oldular ve hemen peşine 13 Şubat'taki facia gerçekleşti. Oranın öncü işçilerinden bir tanesi ve yani bu Sıddık abi gibilerin ne kadar çok olduğunu oralara gittiğiniz zaman göreceksiniz. Yani sonuç açısından şunu söyleyeyim. Bizim sorunumuz bir sorun tespiti açısından bir sorun varsa bu sorun sözlerde, söylemlerde, düşüncede değil, konumumuzda, yani var olduğumuz konumda. Doğal olarak bir ilerleme kat etmek istiyorsak, bir yere doğru gitmek istiyorsak varoluş konumumuzu değiştirmekte fayda var. En azından hayatımızın izin verdiği ölçüde. İzin verdiği ölçüde bu işte anlatılan küresel fabrikayı, işte biz de varız diyoruz ya, aslında olmadığımız yerler çok sayıda. Oralarda da biz de varız demekte fayda var. Bu coşkuyu, cesareti, iradeyi, direngenliği örgütlemekte fayda var. Yani son şunu söyleyeceğim. Yani biraz böyle tautolojik bir önerme gibi ama devrimcinin görevi devrim yapmaktır. Başka hiçbir şey değil. Ve bunun hangi aşamasında olduğumuzu doğru tespit etmek, bu meseleyi bir ciddiyet çerçevesinde ele almak ve doğru adımları atabilmek için de oralarda bulunmak gerekir. Nacizane önerimiz budur. Son dedim ama şunu da ekleyeyim, kusura bakmayın. <laughs> Yani bağımsız maden iş çerçevesinde. Bir mücadelede kazanmayı ciddiye alıyorsanız kaybetmeyi de ciddiye alırsınız. Yani kaybetmekten korkarsınız. Yani nasıl olursa olsa kaybederiz gibi yaklaşamazsınız. Yenilgi kuraldır. Bunu biliyoruz. Hani bu şeyde, toplumsal formasyonda yenilgi kuraldır sendikal açıdan. Kazanmak istisnai bir örnektir ama kazanmak için bütün güçlerinizi seferber edersiniz. Yani mesele güç meselesi. Onların avukatları var, medyası var, etrafında akademisyen var, think tank kuruluşları var, her şeyleri var. Ama bizim de etrafımızda bu insanlar var. Yeter ki bu insanları organize etmek üzere bir çaba içerisinde olalım. Yani belki yüzlerce sanatçı, akademisyen, gazeteci, aydın, şu bu filan, avukat imza verdi Fernas işçiler için ve fiilen de gelip şu işimizi yapar mısınız desek eminim en az yarısından fazlası gelirdi. Bu güç meselesiyle ilgili şunu düşünmek gerekir.
Genel işçiler diye bir kitle yok ya da genel olarak kitleler diye bir şey yok, durum yok. Soma'da yaşayan ve işte atıyorum bazı yerlerden Soma'ya göç etmiş ya da işte zaten Soma'da doğmuş büyümüş maden işçileri var. Bu maden işçilerinin içine girip örgütlenme çalışması yapacaksınız. Başka bir şey yok. Yani doğal olarak bir toplumsal örüntüyü temsil etme kabiliyeti kazanmadan siyasal olarak güç olmak diye bir şey yok. Çünkü çağırdığınız yerde yani çağrılan yere geldiği zaman bunların büyüsü bozuluyor. Yani eğer siz meclisin izin verdiği şekilde girerseniz sizin artık bir büyünüz kalmıyor. Siz o faniliğe boyun eğmiş oluyorsunuz. Eğer meclise çıplak ayakla girerseniz o zaman işte o büyü devam ediyor. Zaten devlet de onu hemen fark edip giriş yasağı koyuyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giriş yasağı var bütün <laughs> madencilerin. Yani eğer o büyüye inanıyorsanız, yani onun etkisine inanıyorsanız, işçi sınıfının anlamına inanıyorsanız o zaman onun büyüsünü bozmayacaksınız. Yani onu kendi bağlamından kopartıp da kendi dünyanıza getirmeyeceksiniz. Bu dünyayı ortaklaştırmak üzere onun yanına gideceksiniz ve o zaman onun yanına gidip biz de varız diyeceksiniz. Biz varız diyeceksiniz. Ya diyeceğiz. Belki bu toplantıdan sonra konuşulması için de iyi olabilir. Fernas işçileri Ankara halkının büyük dayanışması sayesinde kazandı. Burcu tam öyle ifade etmedi. Şey gösterdi, mütevazilik gösterdi. Ankara halkı bizi bir saniye bile yalnız bırakmadı. Hem teşekkür ediyoruz hem de daha yani onlar da gelmek isterlerdi ama işbaşı yaptıkları için gelemediler. Bir kez daha teşekkür ederek mazeretlerini de iletelim.